Merhabalar arkadaşlar. Gezgin Kimyacı kanalıma hoş geldiniz. Bugün kimyasal tepkimelerde hız konumuzun 3. videosuyla devam edeceğiz. Bu videonun içeriğinde kimyasal tepkimelerde hız neyi ifade ediyor? Sorularda hangi formülleri kullanıyoruz? Birim olarak neleri alıyoruz, nelere dikkat etmeliyiz gibi bazı konuları inceleyeceğiz. Şimdi ben bir kimyasal tepkimenin hızına geçmeden önce hız bana neyi ifade ediyor? Hemen ona bakayım. Aslında şöyle minik bir vosvos getirdim size. Aslında fizikteki hız neyi ifade ediyorsa kimyada da hız onu ifade ediyor. Hiçbir farkı yok. Biz ne diyorduk fizikte? Diyorduk ki birim zamanda aracın aldığı yol bana hızı verir diyorduk. Yani alınan yolu toplam zamana böldüğümde hızımı buluyordum. Kimyada da aynı şekilde madde miktarındaki değişimi toplam zamana böldüğüm zaman hızı buluyorum. Yani formüller aslında birbiriyle aynı. Şöyle devam edersek biz kimyasal tepkime hızını ifade ederken formüllerde tepkime hızı anlamında şu şekilde veya V şeklinde ya da küçük r şeklinde ifade edebiliyoruz. Ve formüldeki uygulama aslında tamamen şu yönde. Madde miktarındaki değişimi soruda size ne olarak vermiş, buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde soruda hızı sorarken hız birimini size ne olarak vermiş, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Madde miktarındaki değişim genellikle karşınıza mol, hacim, molar değişim veya kütle şeklinde çıkacak. Zaman ise saniye, dakika, saat veya yavaş bir tepkime ise hafta, gün, yıl şeklinde bile karşınıza çıkabilir. Peki ben madde miktarındaki değişimi zamana böldüğümde eğer madde miktarındaki değişimi mol olarak alırsam zaman aralığında saniye şeklinde vermişse birimim ne olacak? Mol bölü saniye olacak. Eğer soruda bana işte madde miktarındaki değişimi gram cinsinden vermiş ve diyorsa ki şu kadar dakikada 10 gram madde oluşuyor. Bana hızını gram bölü dakika cinsinden ver demiş olur o zaman. Yani birimim bu şekilde olur. Veya soruda bana diyebilir ki işte elimde 1 molar derişiminde bir sulu çözelti var. Sonra bakıyorum ki işte bunun %80'i reaksiyon sırasında harcandı 10 saniyede diyor mesela. O zaman da ne yapacağım ben? Molar derişimi alacağım madde miktarındaki değişim kısmına. Peki derişim neydi? Mol bölü litreydi değil mi? Yani molümü hacmimi böldüğüm zaman molar derişimini buluyordum. Şöyle yazdım. Mol bölü litre. Eğer zaman aralığını da size saniye cinsinden vermiş ve saniye olarak istiyorsa buraya da saniyeyi yazacağım. Bazen şunu şöyle ifade ettiklerini göreceksiniz. Mol çarpı litre üstü eksi 1 çarpı saniye üstü eksi 1. Şu bölü yazmayacak da böyle çarpım yazdığında bu şekilde de alabilecek. Burada size bir derişim zaman grafiği verip bunu formülünüzde yerine koymanızı bekleyebilirler sizden. Eğer Benim giren maddelerimden bahsediyorsam girenlerin miktarı zamanla ne olacak? Azalacak. Neden? Ben girenleri bir araya getiririm ve reaksiyona girmelerini sağlarsam bu giren maddeler kendi özelliklerini tamamen kaybederek ne yapacaklar? Yepyeni maddelere dönüşecekler. Dolayısıyla girenlerin miktarı zamanla ne olacak? Azalacak, harcanacak yani bunlar. Dolayısıyla bunların grafiği genelde şu şekilde olacak. Derişimin başta belli bir miktar maddem olacak. Sonra gitgide onun miktarı ne olacak? Azalacak, azalacak, azalacak. Nereye kadar? Bitene kadar. Baktığım zaman ürünlerim için peki ne düşüneceğim? Başta ürünlerim hiç olmayacak ortamda, değil mi? Sonra zamanla ne yapacak? Girenler harcandıkça ürüne dönüşecek ve ürün miktarım gitgide artacak. Yani başta elimde hiç olmasa da sonra miktarı gitgide artacak. Yani benim derişim zaman grafiğimde artan bir grafik varsa ben onun ürünler olduğunu düşüneceğim. Azalan grafiklerinde girenler olduğunu düşüneceğim. Şöyle devam edelim hemen. Azot gazı ile hidrojen gazının tepkimesini birlikte inceleyelim ve buna bakarak bunların reaksiyon hızını formülize edelim hep birlikte. Önceki şu kısma dikkatinizi çekmek istiyorum. Diyelim ki şöyle bir reaksiyon verse bana ve dese ki 10 saniyede işte azot gazından 1 mol harcanıyor dese. Şöyle eksi koydum harcandığını ifade edebilmek adına, miktarın azaldığını anlatabilmek adına koydum bu eksiği. Biliyorsunuz katsayılarla moller neydi? Doğru orantılıydı. Kimyasal hesaplamalar konusunda bunu görmüştük daha önceden. Sadece molle mi doğru orantılı? Hayır. Molar derişim, hacim veya tanecik sayısı da bu katsayılarla doğru orantılı. Eğer ben katsayısı 1 olandan 1 mol harcıyorsam 3 olandan ne kadar harcamam gerekecek? Tam olarak 3 mol harcamam gerekecek. Aynı şekilde katsayısı 2 olan şu ürünümden ise 2 mol ne yapmış olacak? Oluşmuş olacak. Bunun oluştuğunu ifade edebilmek adına da başına artıyı koydum. Buradaki artı ve eksi sadece harcanma ve oluşmayı gösteriyor bize. Peki baktığım zaman 10 saniye zaman aralığında azot gazından 1 mol harcanırken hidrojen gazından 3 mol harcanmamış mı? Evet. Peki şöyle diyebilir miyim? 10 saniyede hidrojenden 3 kat daha fazla harcanmış. Yani hidrojenin miktarı, hidrojen gazının miktarı 3 kat daha hızlı azalmış diyebilir miyim? Yani bunun harcanma hızı, hidrojenin harcanma hızı, azotun harcanma hızından tam 3 kat daha fazla gördüğünüz üzere. Aynı şekilde azot gazından 1 mol harcanırken 10 saniyede, yine 10 saniyede amonyak gazından ne kadar oluşmuş? 2 mol oluşmuş. Bundan 1 mol oluşuyorken aynı sürede bundan 2 mol oluşuyorsa demek ki bu 2 kat daha hızlı oluşuyor diyebilirim. Şu katsayılar aslında benim hızımla bir yandan doğru orantılı. Yani ben bu V hızla harcanıyor diyorsam bu 3V hızla harcanıyordur. Amonyak ise 2V hızla oluşuyordur diyeceğim. Hemen bunların reaksiyon hızlarını formül halinde gösterelim. Benim hızım neye eşit olacaktı? Madde miktarındaki değişim bölü Toplam zaman olacaktı. Baktığımda N2'nin miktarındaki değişim, şu delta bana değişimi ifade ediyordu. Köşeli parantezde ifade ettiğim şey de derişimdi. Madde miktarı olarak burada derişimi alıyorum. Azot gazının derişiminde meydana gelen değişim bölü zamandaki değişim bana neyi verecek? Azot gazının hızını verecek. Bakın burada hızı ben küçük r ile gösterdim. Bu arada bunun başına da eksi koyacağım. Neden? Giren olduğu için azaldığını ifade etmek için. Şimdi hemen hidrojen gazının hızına bakalım birlikte. Ne olacak yine? Hidrojen gazının hızı, hidrojen gazının derişiminde meydana gelen değişim bölü zamanda meydana gelen değişim. Bunu da eksiyle gösterdim çünkü girenim olduğu için bu da ne yapacak zamanla? Azalacak. Aynı şekilde ben NH3'ün hızına bakalım. NH3'ün hızı da ne olacak? NH3'ün derişiminde meydana gelen değişim bölü toplam zaman olacak. Buraya da artıyı koydum. Neden? Oluştuğunu belli etmek için. Peki bunların üçünün hızı birbirine eşit mi? Hayır. Demin söylediğimiz üzere azot gazı V hızındaysa hidrojen gazı onun tam 3 katı hızda. Eğer ben bu tepkimedeki maddelerin hızları arasında bir ilişki kurmak istersem o zaman şu şekilde yapmam gerekir değil mi? Diyeceğim ki azot gazının hızı bu hidrojen gazının hızının 3'te 1'i değil mi? Dolayısıyla bu hidrojen gazının hızını ben tutup da 3'e bölersem, hani 3V'ydi ya bu. 3'e bölersem neye eşit olur? V'ye, yani azot gazının hızına eşit olur. Bunlar arasında bir bağıntı kurmak istersem bunu yapıyorum. Şimdi amonyak gazının hızına bakalım. Onu da bunları eşitlemek istiyorsam ne yaparım? Hızı 2 kat olduğu için bunu 2'ye bölerim. 2V'yi 2'ye böldüğümde ne olacak yine? V'ye eşit olacak. Yani üçünün hızını birbirine eşitledim ve aralarında bir ilişki kurmuş oldum. Şu dikkatinizi çekmiştir hepinizin. Kendi hızlarını, şöyle kalemi kenara alayım. Kendi hızlarını katsayılarına böldüğüm zaman aralarında net bir ilişki kurabiliyorum. Peki şu şekilde bir ilişki kurmaya çalışsam, azotun hızı, hidrojen gazının hızı ve amonyak gazının oluşum hızı. Bunlar arasında bir ilişki kurmak istiyorsam peki ne yapacağım? O zaman şöyle bakacağım. Bunların üçünü nerede ortaklayabilirim? Tabii ki de 6'da değil mi? Dolayısıyla bunun hızı V'ydi. 6V olması için şöyle başına 6 koydum. Hidrojen gazının hızı normalde 3V. Eşitleyebilmek için hepsini 6'da eşitleyecektim ya. Dolayısıyla bunun başına ne yapacağım? 2 katsayısını koyacağım ki toplam 6V olsun yine. Aynı şekilde amonyak gazının hızı 2V idi. 6'da eşitleyebilmek için ne yapacağım bunun başına da? 3 koymuş olacağım. Bu şekilde de aralarında bir ilişki kurabilirim. Daha demin bahsettiğimi şöyle ufacık tekrarlayalım. Bir tepkimede girenlerin harcanma hızı ve ürünlerin oluşma hızı tepkimedeki neye bağlı? Bu katsayılara bağlı.
Konumuzu sorularla pekiştirelim şimdi. Soruma baktığımda hidrojen gazı ile brom gazı tepkimeye girmiş ve hidrojen bromür gazını oluşturmuş. Bu tepkimenin 50. saniyesinde hidrojen bromür gazının derişimi 0,48 molar iken 150. saniyede 0,60 molar olarak bulunuyormuş. A şıkkında demiş ki HBr'nin bu süre içerisindeki oluşma hızı kaç molar bölü saniyedir demiş. Bakıyorum normalde benim hızım neye eşitti? Hidrojen bromürümün hızı onun molaritesindeki toplam değişim değil mi? Derişimindeki toplam değişim bölü zamandı. Oluşum olduğu için şöyle başına artı koyabilirim. Buradaki artı eksinin hiçbir önemi yok sayısal anlamda. Baktığım zaman normalde molaritesi kaçmış? 0,48'miş. Sonra ne olmuş? 0,60'a çıkmış. Yani artmış mı? Değişim ne kadar olmuş? 0,60'dan 0,48'e çıkaracağım değil mi? Değişim bu. Zaman peki 50. saniyeden 150. saniyeye, yani şöyle mi? Toplam 100 saniyelik bir zaman dilimi mi varmış? Evet. Peki baktığım zaman çıkardım burayı. 0,12 molar kaldı yukarıda. Aşağıda da 100 kaldı. Dolayısıyla benim hızım ne olacak burada? 12 bölü 100'üm vardı. Bir de payda da 100'üm var. Şöyle yazayım mı bunları? Yani 12 çarpı 10 üstü eksi 4 diyebilir miyiz? Molarite bölü saniye. B şıkkına bakalım. Brom gazının harcanma hızını soruyor bana. Buradan sonrası artık şu şekilde yapabilirim. Biliyorsunuz katsayılar hızla doğru orantılı demiştik. Eğer burada hidrojen bromür gazının hızı 2V ise bromun gazı katsayısı 1 olduğu için V olacak. Aynı şekilde hidrojen gazının hızı da ne olacak? V olacak. Çünkü hız katsayılarla doğru orantılıydı. Bundan yola çıkarak bunun yarısı kadar bir hıza mı sahip brom gazı? Evet, yani şöyle diyeceğim. 6 çarpı 10 üstü eksi 4 molarite bölü saniye. C şıkkına baktığım zaman bromla hidrojen gazının katsayıları aynı. Dolayısıyla hızları da aynı. Yani olarak bulduktan sonra şöyle devam edelim. Ortalama hız ne demek, anlık hız ne demek, bunlara bakalım. Öncelikle benim bir kimyasal reaksiyonumda giren molekül sayım, giren tanecik sayım ne kadar fazlaysa o taneciklerin etkin çarpışma ihtimali de o kadar fazla oluyordu. Etkin çarpışma sayısı ne kadar fazlaysa reaksiyonum da o kadar hızlı olacaktı. Peki kimyasal tepkimelerde hız tepkime süresince aynı mı kalıyor? Hayır, genellikle sabit kalmıyor. Eğer sorularda bize tepkimenin belli bir andaki hızından bahsediliyorsa biz orada anlık hızdan bahsedildiğini anlayacağız. Mesela 10. 20. saniyedeki hızlardan bahsediyorsa burada anlık hızı kastediyorlardır. Eğer bir tepkimenin başlangıç ve bitiş zaman aralığında meydana gelen değişimden bahsediyorsa o zaman bize ortalama hız ifadesini soruyorlar demektir.
Bir kimyasal tepkimemde tepkimeye girenler ürünlere dönüştükçe giren maddelerin derişimi ne olacak? Azalacak. Dolayısıyla giren maddelerimin derişimi azaldığı için tepkime hızımda ne olacak? Azalacak yine. Eğer biz bunu tepkime hızı ve zaman grafiğinde göstermek istersek ne olacak? Başlangıçta tepkimem en hızlı olacak. Gitgide girenlerimin derişimleri azaldıkça tepkimemin hızı da ne olacak? Azalacak ve bu şekilde bir tablo ortaya çıkmış olacak. Homojen faz ve heterojen faz tepkimeleriyle ilgili şöyle küçük bir bölüm var. Oldukça da kolay bir kısım. Hemen buraya da anlatalım, geçelim. Tepkimede yer alan kimyasal türlerimin tamamı aynı fazdaysa, aynı fiziksel haldeyse o zaman ben o tepkimeleri homojen faz tepkimesi diyeceğim. Mesela reaksiyonumdaki tüm maddeler sadece gaz halindeyse veya hepsi suda çözülmüş halde bulunuyorlarsa o tarz tepkimelerin faz tepkimeleri olacak. Bu örnekte olduğu gibi. Eğer benim moleküllerimden giren veya ürün hiç fark etmez, moleküllerimden en az bir tanesi farklı türde ise o tepkimeleri biz heterojen faz tepkimesi olarak adlandıracağız. Örneğimize baktığımız zaman iki tane kimyasal türüm katı halde, bir diğeri gaz halde. O yüzden heterojen faz tepkimesine örnek olacak bu da. Şöyle sorularımıza da bakalım birazcık daha. Bana bu soruda ne vermiş? Bir tane reaksiyon vermiş. Karbonun yanma tepkimesini vermiş ve bu tepkimeye göre 36 gram karbon katısının tamamen yanmasının 600 saniye sürdüğünü söylemiş. Buna göre karbondioksitin ortalama oluşum hızı. Şimdi toplam tepkimem ne kadar sürüyormuş? 600 saniye, zamanım belli. Elimde maddem ne kadar varmış? 36 gramı tamamen yanıyormuş, tamamı bitiyormuş. Buna göre işte buraya dikkat etmek gerekiyor. Bana normalde birim olarak ne vermiş yukarıda? Gram vermiş, saniye vermiş. Yani dolayısıyla ben aslında şunu yapacaktım. Karbondioksitin hızı, onun derişiminde veya işte madde miktarında meydana gelen değişim bölü toplam zaman diyecektim. Ama şimdi bana burada madde miktarını gram vermiş ama hızda istediği birim ne? Mol. Bana burada süreyi saniye vermiş ama hızda istediği birim ne? Dakika. Dolayısıyla ben bunları dönüştüreceğim. Gramı mole nasıl çeviriyordum? N eşittir M bölü MA yapıyorduk değil mi arkadaşlar? Şimdi bakıyorum bana verilen gram 36 gram. MA'da 1 molün kütlesiydi ve soruların altında her zaman bunu veriyorlardı bize. Yazdım. Dolayısıyla buradan ne geldi bana? 3 mol olduğunu buldum. Bunu yazdım. Birimini yazmaya gerek yoktu ama ben yazmış bulundum artık. Şöyle devam edelim. Saniyesine bakalım. 600 saniyeymiş. Ben bunu ne yapmak istiyorum? Dakikaya çevirmek istiyorum. Dolayısıyla saniyeyi ne yapacağım? 60'a böleceğim. Yani buradan ne geldi bana?
10 dakika geldi mi? Bunu da aşağıya koyduğum zaman sorum bitti. 3 bölü 10'dan yani 0,3 mol bölü dakika birimine sahip olarak buldum hızını. Şöyle hemen bir alttaki sorumuza bakalım. Bir alttaki soru grafikli bir soru. Grafikli sorulardan aslında hiç çekinmemek lazım. Değerler daha net görünüyor. Sadece yeter ki size şu verilen değerlerin ne olduğuna dikkat edin. Hani yatay ve dikey eksenlerde size ne vermiş, birimlerine ne vermiş. Bunlara dikkat edin. Elimde amonyak gazı varmış. Hidrojen gazı ve azot gazına parçalanmış, dönüşmüş. Bu tepkimede amonyağın derişiminin zamanla değişimi yandaki grafikte zaten verilmiş. Bunu biz görüyoruz. A şıkkında da demiş ki tepkime tamamlandığında amonyağın ortalama hızı kaç mol bölü litre saniye olur? Şimdi birime bakıyorum ben. Süre birimi olarak ne vermiş? Saniye. Madde miktarı birimi olarak ne vermiş? Mol bölü litre. Yani derişim vermiş ki o da nedir? Molardır. O zaman üstte de zaten molar vermiş. Birimlerde herhangi bir oynama değişiklik yapmayacağım bu soruda. Bakıyorum tepkime tamamlandığında tepkime toplam kaç saniye sürmüş? Zaman eksenim burada. Tepkimenin bitmesi toplam 120 saniye sürmüş. Bir bakalım şuraya yapalım. Amonyağın hızı, amonyağın derişimindeki değişim bölü toplam zaman diyeceğim. Amonyağın derişimindeki değişim ne kadar? 2 molardan sıfıra düşmüş değil mi? Bakın tamamen bitmiş. Dolayısıyla diyorum ki değişim 2 molar. Toplam süre ne kadardı? 120 saniye. Onu da yazdım ve soru bitti. Ne diyeceğim ben burada? 1 bölü 60 mol bölü litre çarpı saniye olacak birimimde. Şöyle devam edelim B şıkkından. İlk 20 saniyede amonyağın ortalama hızını sormuş. Ben şimdi ilk 20 saniyeye baktığımda ne görüyorum? Grafikte tam karşıya gelen molarite değeri kaç? 1.4. Bu ne demek? 20. saniyeden sonra benim elimde 1.4 molarlık bir amonyak kalmış. Dolayısıyla elimde ne kadar vardı başta? 2 vardı. Sonra 1.4'e düştü. Şöyle mi yapacağım? Amonyağın hızı, amonyağın derişimindeki değişim bölü delta T. Yine aynısını yapıyorum aslında. Sürem sadece ilk 20 saniye ve molaritemde 2'den 1,4'e düşmesi ne demek? 0,6'lık bir değişim demek. Paydada da bir 20'm vardı. Şöyle sadece şu kısmı sadeleştirmek istiyorum. 2'ye böleyim 0,3 olsun. 2'ye böleyim 10 olsun. Dolayısıyla ne oldu? 0,3 bölü 10 yani 0,03 Mol bölü litre çarpı saniye. Bakın burada birimi nasıl vermiş size? Hani mol bölü litre çarpı saniye dememiş de mol çarpı litre üstü eksi 1 saniye üstü eksi 1 şeklinde demiş. Kafanızı sakın karıştırmasın. Aynı birim zaten. Şimdi devam edelim. Bir sonraki sorumuzda. 2 litre bir kapta belli bir sıcaklıkta gerçekleşen azot gazı ve oksijen gazı arasında şöyle bir tepkime varmış. Oksijenin harcanma hızını vermiş bana. Buna göre diğerlerinin oluşum veya harcanma hızları ile ilgili bir şeyler sormuşuz. Şimdi ben biliyordum ki benim bu tepkimemdeki katsayılarla hızlar birbiriyle doğru orantılıydı. Yani burada azot gazının hızı eğer 2V ise oksijen gazının hızı katsayısı 3 olduğu için 3V olacaktı. Diazot trioksitinki ise yine 2V olacaktı. Şimdi bana buradan bir tanesinin hızını verse ben diğerlerinin hızını da bu orana bakarak bulabiliyorum değil mi? Şimdi kiminkini vermiş? Oksijen gazının hızını vermiş. Ne kadar vermiş? 1,2 molar bölü saniye olarak vermiş bana. Eğer 3V 1,2 molara denk geliyorsa 1V kaça gelecektir? Bunu 3'e böleceğim. Yani 0,4 molara mı denk gelecek? Evet. Peki 2V kaça denk gelecek? Eğer V 0,4 ise 2V ne olacak? 0,8 molar bölü saniyeye denk gelecek. Aynı şekilde buradaki diazot trioksitimin hızı da yine 0,8 molar bölü saniye olacak. Şimdi bakalım. A şıkkında bana demiş ki diazot trioksitin oluşum hızı kaç mol bölü litre çarpı saniye üstü eksi 1'dir. Zaten şu mol bölü litre demek molar demek değil mi? Yani bana dediği ne? Yine burada birim olarak bana söylediği ne? Molarite bölü saniye. Burada da zaten birimim buydu. Demek ki diazot trioksitin hızı 0,8 molar bölü saniyeymiş. Aynı şekilde azot gazının harcanma hızı ne kadar peki? O da 2V olduğu için aynı, yani 0,8 molar bölü saniye. Buna baktığım zaman ise burada bana birimini farklı vermiş. Yani benim buna dikkat etmem gerekiyor. Bana yine molar bölü saniye sormamış. Ne sormuş? Mol bölü saniye sormuş. Normalde şöyle düşüneceğim o zaman. Bildiğim neydi? Bunun oluşum hızı 0,8 molar bölü saniye. Ben bunu biliyorum. Ama ne istiyor? Mol bölü saniye. O yüzden benim şuradaki 0,8 moları yerine madde miktarı olarak mol yazmam gerekiyor. O zaman molariteyi mole çevireceğim yani. Molarite neydi? Derişim N bölü V'ydi. Yani mol bölü hacimdi. Şimdi bakıyorum. Ben M'yi biliyorum burada. Yani molariteyi biliyorum. O da 0,8 eşittir. Molü bilmiyorum. Onu istiyorum. V'yi de biliyorum. Sorunun başında vermiş. Kabım 2 litreymiş. Dolayısıyla hacim ne olacak?
Gazlar bulundukları kabın hacmini alıyorlardı. O da 2 olacak. Şöyle içler dışlar çarpımı yaptığımda molüm ne oldu? 1,6 mol oldu. Direkt bunun yerine 1,6 yazdım mı bitti. Saniyede 0,8 molar demek saniyede 1,6 mol demek. Dolayısıyla cevabım bu oldu. Birimlere yani çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle bir soru daha çözelim bununla alakalı. Diazot monoksit ile oksijenin yanma tepkimesini vermiş. Bu tepkimede diazot monoksitin bana ortalama harcanma hızını 3 çarpı 10 üstü eksi 4 olarak vermiş. Oksijenin harcanma hızını girenlerde olduğu için azot dioksidin de oluşum hızını sormuş. Şimdi yine aynısını yapacağım burada da. Diyeceğim ki katsayısı 2 olan 2V hızda harcanıyorsa 3 olan 3V hızda harcanacak. Dolayısıyla 4 olan da bu ürün olduğu için oluşacak. 4V hızda oluşacak diyeceğim. Bana tam olarak şunun hızını 3 çarpı 10 üstü eksi 4 olarak vermiş mi? Eğer 2V 3 çarpı 10 üstü eksi 4 molar bölü saniye hıza sahipse bir tane V ne olacak? Bunun yarısı yani 1,5 çarpı 10 üstü eksi 4 olacak. Peki 3V ne olacak? 3 çarpı 1,5 çarpı 10 üstü eksi 4 olacak. Hatta bunu şurada şöyle göstereyim. 2V eşittir 3 çarpı 10 üstü eksi 4 dediysek V ne olacak buradan? Şu hatta birimini de yazalım biz. Ne olacak V burada? Karşıya, burada çarpım halinde karşıya attım bölü olarak geçti. 3 bölü 2 çarpı 10 üstü eksi 4 olacak. Yani 1,5 çarpı 10 üstü eksi 4 olacak bir tane V. 3 tane V de 3 çarpı 1,5. Yani kaç oldu buradan? 4,5 mu oldu? 4,5 çarpı 10 üstü eksi 4. Yani oksijenin harcanma hızı 4,5 çarpı 10 üstü eksi 4. Dolayısıyla iki tane şıkkım kaldı. Hemen devam ediyorum. NO2'nin oluşum hızına bakalım. Eğer V 1,5 çarpı 10 üstü eksi 4 ise 4V ne olacak? 1,5'un 4 katı yani 6 çarpı 10 üstü eksi 4 molar bölü saniye olacak. Bakıyorum zaten B şıkkında buldum. Asıl önemli kısma gelelim. 2019 AYT'de tam olarak da bu oluşum ve ortalama hızlardan soru geldi. Normalde önceki yıllarda 2017, 2018'de veya 2016'da bu tarz bir soru gelmemişti. Hızla ilgili her sene soru geliyor. 2019'da bu sefer ortalama tükenme hızıyla alakalı bir soru sordular. Şimdi hemen inceleyelim sorumuzu. Diazot monoksitim var elimde. Onun azot gazı ve oksijen gazına parçalanması tepkimesini vermiş. Bu tepkime başladıktan 150 saniye sonra Ortamda 0,0030 mol bölü litre oksijen gazı oluşmaktaymış. Buna göre bana neyin hızını sormuş? Şunun ortalama tükenme hızını sormuş. Bu soruyu birkaç farklı yolla çözebiliriz aslında. İstersem ilk başta oksijenin hızını bulup sonra katsayılar oranından direkt bunun hızına geçebilirim. Veya katsayı oranından bunun molünü bulup sonra hıza geçebilirim. Hiç fark etmez. Ben öncelikle şunu yapmak istiyorum. RO2 diyeyim. Oksijenin hızı neydi? Oksijenin derişiminde meydana gelen derişim bölü zaman aralığıydı. Ne kadar meydana gelmiş değişiklik? Hiç yokmuş değil mi? Bu ürünüm sonuçta 0,0030 mol bölü litre oluşmuş. Yazıyorum o zaman. Burada şu sondaki sıfırın bir önemi var mı? Yok, onu yazmayacağım o yüzden. Şöyle yazayım. Derişimdeki değişim bu. Şimdi delta T'ye baktığım zaman zaman aralığında 150 saniyeydi. Yani oksijenin hızı buradan bulduğum sonuç olacak. Hemen yapalım birlikte. Şunu açık yazıyorum. 3 bölü 1000 mi? Ya da şöyle hatta yapalım. 3 çarpı 10 üstü eksi 3 diyelim buna. Bölü 150 dedim. 3'e böldüm. Burada 50 mi kaldı? Dolayısıyla ben şunu şöyle 2 ile çarpayım. Şurada bir kaldı. Şu paydayı 100 yapmak için. Üst taraf 2 çarpı 10 üstü eksi 3 oldu. Payda da benim bir yüzüm kaldı. Şu bölü sıfırları şu üste ekleyeceğim. 2 çarpı 10 üstü eksi 5 oldu mu? Şu an bulduğum şey ne? Oksijenin harcanma hızı. Tam olarak bu birimde. Oksijenin hızı katsayısına baktığım zaman V hızla ilerliyorsa, oksijenin oluşma hızı V ise, burada diazot monoksitin oluşma hızı ise katsayısı 2 olduğu için 2V olacak. Dolayısıyla oksijenin hızını bulmuştum. N2O'nun hızı da tam olarak bunun 2 katı, yani 4 çarpı 10 üstü eksi 5 mol bölü litre çarpı saniye. Bu arada birimime bakıyorum. Litre ve saniyeyi bölü olarak vermiş. Üstüne eksi 1 koyduğu için. Bu şekilde bu bölümümüzü de bitirelim. Bir sonraki bölümde tek basamaklı ve çok basamaklı tepkimelerde hız bağıntısı nasıl yazılıyor bunu inceleyeceğiz.